Diyor ki bize diyor Kur'an yeter. Ne kadar etkileyici bir laf değil mi bu? Ulan bize Kur'an yetmez, bize olmaz desen korkuyorsun bunu söylemeye. Bize Kur'an yeter demek zındıklıktır. Çünkü sünnet-i seniye olmadan, Peygamber Efendimiz ortada olmadan Kur'an'ı anlayamazsın, anlayamayız. Bunların yapmak istediği peygamberimizi kaldırıp ayetleri sana ortaya koyup kafanı bulandırmak. Peygamber Efendimizin görevi ne? Ne diyor Allah'ımız Kur'an'da? Biz seni o Kur'an'ı açıklayasın diye gönderdik diyor. O hadis yalan, bu hadis sahte, bu alim uydurdu. Ha bir de şifre şu. İndirilmiş din mi, uydurulmuş din mi? Başlıkları size söylüyorum bakın. Kur'an Müslümanlığı bir, ilk başlık buydu. Çalışmaları olmadı, geri aldılar. Yenisi Kur'an bize yeter. Müslümanlığı, sünnetleri makaslayacaklar. Sonra indirilmiş din mi? O ne? Kur'an. Uydurulmuş din mi? İmam-ı Azamlara küfrediyorlar. Yani İmam-ı Azam'ın fetvasını herif diyor ki mezhebe gerek yok diyor. Hadis-i şerife gerek yok diyor. Kur'an'dan başka kitaba diyor ihtiyaç yok diyor. Uydurulmuş din onlar diyor. İmam-ı Azamlar için uydurulmuş din onlar diyor. Kendisi 80 cilt kitap yazmış piyasada. İsmini şimdi söyletme bana. 80 cilt kitap satılıyor ismine. Kur'an'dan başka kitaba gerek yok. Senin ifrazatlarına gerek var yani. Çıkıyor, o bitiyor, öbürü başlıyor. Onu geri çektiler şimdi. Yemedi çünkü. Yemiyor elhamdülillah bu millet ya. Ama sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ölümüne. Başımıza geleceğini düşünmüyoruz biz. Sonra onu geri attılar, öbürünü ileri gönderdiler. Kur'an yeter. Kur'an'ı eviriyor, çeviriyor böyle. Hafızlığı da güzel. Biz de etkileniyoruz. Hafızlık güzel. Etkileniyorsun. Hiç gerek yok diyor. Kur'an'ı okuyun diyor. Bu Kur'an diyor sana indi diyor. Bu ayet diyor 1400 yıl önce inmiş ama sana ne zaman inmiş diyor. Sana ne zaman inmiş diyor. Bak bak seni böyle kandırıyor. Sonra geçen yeni bir tefsir yazdı. Satsın diye çıktı televizyona. Tefsir okumadan asla meal okumadan olmaz. Meal okuyarak olmaz. Tefsir okumanız lazım diyor. Sonra araştırdık, tefsir yazıyormuş. Yazdı şimdi satıyor. Var piyasada. Önce diyordu ki meal okuyun, Kur'an okuyun. Mealciler, mealistler. Hadis okumayın. İmam-ı Azam kim? İmam Şafii kim? Kur'an okuyun kardeşim. Kur'an okumuyor musun? Bu ayetler sana ne zaman inecek dedi. Baktı olmadı. Bir tefsir ya dedi ki tefsir alın kendinize dedi.
Allah muhafaza etsin şerlerinden. Bunlardan dolu ortalık. Uyanık olun. Müslümanlar uyanık olun. Her sakallıyı ne diyorum size ben? Deden sanma diyor değil mi? Aynen böyle. Biz dini Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah Aleyhisselam'dan ve Resulullah Aleyhisselam'ın yolunda gidenlerden öğrendik. Sünnetsiz, hadissiz, müçtehit imamsız bu din anlaşılmaz, öğrenilmez. Yetmez gücümüz buna. Kur'an okumasını bilmeyen, Elif B Arapçadan Kur'an okumasını bilmeyen, tecvid bilmeyen, kıraat bilmeyen, Arapça bilmeyen, hadis tefsir bilmeyen adama diyor ki aç Kur'an'ı diyor, oku, kendin amel et diyor. Kimseye ihtiyacın yok diyor. Sonra 80 cilt kitap yazıyor. Öbürü televizyon programı yapıyor. Çıkıyor cünüp gezin diyor. Kardeşim bir bitin gari ya. Bir bitin gari ya artık ya. Bırakın şu milletin yakasını ya. Şu ümmetin, dinin, İslam'ın, Kur'an'ın, sünnetin, ehli sünnetin yakasını bırakın ya. Siz bırakmazsanız bu milletin yakasını, vallahi biz de bırakmayacağız onların yakasını. Başımıza ne geleceği umurumuzda değil. Bizim cihadımız, mücadelemiz bu kürsüden. İnanmayın onlara. Herif diyor ki senin diyor kimle evleneceğini Allah bilmiyor diyor. Ne zaman öleceğini de bilmiyor diyor. Bak aman beyler bunlara inanmayın. Bunlara sakın inanmayın.